Zor zamanlarda nasıl güçlü kalabilirsiniz? Hayatın zorluklarıyla başa çıkarken hiç kendinizi kaybolmuş, güçsüz ya da çaresiz hissettiniz mi? Belki bir kayıp yaşadınız, belki bir hayal kırıklığına uğradınız ya da tamamen kontrolünüz dışında gelişen olaylarla karşılaştınız. Böyle anlarda zihinsel gücünüzü koruyarak hayatın getirdiği dalgalarla başa çıkmanın mümkün olduğunu biliyor musunuz? Tam da bu noktada binlerce yıllık bir felsefe olan Stoacılık devreye giriyor. Stoacılık zor zamanlarda güçlü kalmanın sanatını öğretir ve aynı zamanda hayatın belirsizlikleriyle nasıl mücadele edeceğinizi, kontrol edebileceğiniz şeylere nasıl odaklanacağınızı ve olaylara karşı bakış açınızı nasıl değiştirebileceğinizi gösterir. Bu videoda Stoacılığın temel prensiplerini öğrenecek, zorlukları fırsata çevirmeyi, duygularınızı yönetmeyi, hayatı kabullenmeyi ve anda kalmayı keşfedeceksiniz. Eğer zor zamanlarda nasıl güçlü kalırım, hayatın belirsizlikleriyle nasıl başa çıkarım ya da zihinsel dayanıklılığımı nasıl artırırım gibi soruların yanıtlarını arıyorsanız bu video tam size göre. Hayatta en büyük yanılgılarımızdan biri her şeyi kontrol edebileceğimizi düşünmek. Ancak gerçek şu ki birçok şey bizim kontrolümüzün tamamen dışında. Hava durumu, başkalarının davranışları, geçmişte yaşananlar ya da gelecekte olacaklar. Bunların hiçbirini değiştiremeyiz. Ama değiştirebileceğimiz bir şey var. Kendi düşüncelerimiz, duygularımız ve tepkilerimiz. Stoacı filozof Epiktetos'un şu sözü, bu ilkeyi çok net bir şekilde açıklar. Kontrol edemediğin şeyler seni rahatsız etmemeli. Bu olaylara kayıtsız kalmak anlamına gelmez. Aksine enerjinizi ve dikkatinizi gerçekten kontrol edebileceğiniz şeylere yöneltmek demektir. Örneğin, bir iş görüşmesi sırasında sonucu kontrol edemezsiniz. Ancak görüşmeye ne kadar iyi hazırlandığınızı, o anki tutumunuzu ve kendinizi ifade etme biçiminizi kontrol edebilirsiniz. Hayatın belirsizliğiyle barışmak size zihinsel bir özgürlük sunar. Çünkü kontrol edemediğiniz şeyler için endişelenmek yerine enerjinizi kendi eylemlerinize ve düşüncelerinize yönlendirdiğinizde gerçek anlamda güçlü hissedersiniz. Hayatın en zor anları aynı zamanda en büyük dönüşüm fırsatlarını da beraberinde getirir. Ancak bu fırsatları görebilmek için bakış açınızı değiştirmeniz gerekir. Stoacılık, zorlukların birer engel değil, sizi daha güçlü bir insana dönüştüren araçlar olduğunu öğretir. Marcus Aurelius, engel, yolun kendisi olur derken karşılaştığınız her zorluğun aslında bir öğrenme ve büyüme fırsatı sunduğunu anlatır. Örneğin bir başarısızlık yaşadığınızda bu durumu bir felaket olarak görmek yerine kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bu durumdan ne öğrenebilirim?
Belki de bu başarısızlık sizi daha iyi bir strateji geliştirmeye, daha fazla çaba göstermeye ya da farklı bir yol denemeye yönlendirecek. Hayatın size sunduğu her zorluk bir fırsat gizler. Önemli olan bu fırsatları görebilecek bir zihin yapısına sahip olmaktır. Zor zamanlarda en büyük düşmanımız olayların kendisi değil, onlara verdiğimiz duygusal tepkilerdir. Öfke, korku, üzüntü. Bu duygular kontrol edilmediğinde bizi ele geçirir ve daha büyük bir yük haline gelir. Ancak Stoacılık duygularınızı yönetmenin tamamen sizin elinizde olduğunu öğretir. Epiktetos'un dediği gibi, bizi rahatsız eden şey olayların kendisi değil, o olaylara yüklediğimiz anlamlardır. Bu, yaşadığınız her olay karşısında bir seçim hakkınız olduğunu hatırlatır. Örneğin, bir tartışma sırasında öfkeyle tepki vermek yerine bir adım geri çekilip durumu objektif bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu sadece o anı daha iyi yönetmenizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda uzun vadede daha dengeli bir insan olmanıza yardımcı olur. Duygularınızı yönetmek, hayatınızın kontrolünü elinize almanın en güçlü yollarından biridir. Çünkü olayları değiştiremeyebilirsiniz ama onlara nasıl tepki vereceğinizi her zaman seçebilirsiniz. Hayatta her şeyin kontrolümüzde olmadığını kabul etmek, Stoacılığın en temel öğretilerinden biridir. Çünkü kontrol edemediğiniz şeylere direnmek sadece sizi yıpratır. Oysa mütevazı bir kabulleniş hem zihinsel hem de duygusal olarak sizi özgürleştirir. Seneca, kendi gücünün sınırlarını bilmek gerçek bilgeliktir der. Bu teslimiyet anlamına gelmez, aksine hayatın akışını anlamak ve ona uyum sağlamak demektir. Örneğin, bir yakınınızı kaybettiğinizde bu kaybı geri getiremezsiniz. Ancak bu kaybın size öğrettiklerini kabul edebilir ve hayatınıza devam edebilirsiniz. Kabullenmek hayatın ağırlığını hafifletir ve sizi geçmişin yükünden kurtarır. Bu, aynı zamanda geleceğe daha güçlü bir şekilde adım atmanızı sağlar. Hayat sadece şu anda yaşanır. Geçmişte olanları değiştiremezsiniz ve gelecekte ne olacağını kesin olarak bilemezsiniz. Ancak şu an, tam da bu an sizin ellerinizdedir. Marcus Aurelius, hayatın her anı bir armağandır derken, şimdiki anın değerini vurgular. Şükretmek, sadece sahip olduklarınız için değil, aynı zamanda yaşadığınız deneyimler için de bir minnettarlık ifadesidir. Çünkü her deneyim sizi siz yapan bir parçadır. Şu anın değerini bilmek, geçmişin pişmanlıklarından ve geleceğin kaygılarından kurtulmanın en etkili yoludur.
Günlük hayatın koşuşturması içinde bazen durup nefes almak ve sahip olduklarınız için şükretmek zihninizi sakinleştirir ve sizi daha mutlu bir insan yapar. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa ve zor zamanlarda güçlü kalmak, Stoacılık felsefesini hayatınıza entegre etmek ya da zihinsel dayanıklılığınızı artırmak konusunda ilham aldıysanız, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir, Stoacılık veya başka konular hakkında merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Yeni videolarımızda hayata dair daha fazla ipucu ve rehberlik sunmaya devam edeceğiz. Bildirimleri açarak hiçbirini kaçırmadığınızdan emin olun. Unutmayın, kontrol edemediğiniz şeylere değil, kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanarak hayatınızı değiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.